Akılla bir konuşmam oldu dün gece. Sana soracaklarım var dedim. Sen ki her bilginin temelisin, bana yol göstermelisin. Yaşamaktan bezdim, ne yapsam? Birkaç yıl daha katlan dedi. Nedir dedim bu yaşamak? Bir düş dedi. Birkaç görüntü. Evi barkı olmak nedir dedim. Biraz keyif etmek için yıllar yılı dert çekmek dedi. Bu zorbalar ne biçim adamlar dedim. Kurt, köpek, çakal makal dedi. Ne dersin bu adamlara dedim. Yüreksizler, kafasızlar, soysuzlar dedi. Benim bu deli gönlüm ne zaman akıllanacak dedim. Biraz daha kulağa burkulunca dedi. Hayyam'ın bu sözlerine ne dersin dedim. Dizmiş alt alta sözleri, hoşbeş etmiş derim dedi.